Merhaba sevgili öğrencilerim. Tekrardan günler sonra sizlerle birlikte olmanın verdiği huzuru, gururu ve keyfi yaşıyorum. Bugünkü dersimizde size açılardan bahsedeceğim. Açılar konusuyla ilgili beşinci sınıftan zaten bir ön bilgimiz var. Bugünkü dersimize bir giriş yapalım. Önce açı nedir? Bir bakalım. Açı ile ilgili tanımımız şu. Gençler, her konuda mutlaka bir tanım bilmeliyiz. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine açı denir. Örneğin bir tane ışın çizelim. O noktası başlangıç olsun. Bir ışın çiziyorum. Işının ismi O A ışını. İkinci bir ışın daha çiziyorum. O da yine başlangıcı O noktası olan O B ışını. Şu an oluşan şekle, geometrik şekle açı diyoruz. Biz bu açıyı okurken gençler üç şekilde okuyabiliriz. Bir, A'dan başlayarak A O B açısı diye okuyabiliriz. A O B açısı. İki, B'den A'ya giderek B O A açısı diye okuyabiliriz. Üçüncüsü, sadece başlangıç noktası olan, dikkat edin başlangıç noktası burası. Sadece başlangıç noktası olan O açısı diye de okuyabiliriz. Bir açıyı üç şekilde gösterebiliyoruz. Tekrar tanıma dönüyorum. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine açı denir. Başlangıç noktası O olan birinci ışın O A ışını, ikinci ışın O B ışını, oluşan şekle A O B açısı diyoruz. Açının iç bölgesi dedikleri zaman şurası açının iç bölgesi. Şurada kalan bölge açının iç bölgesi. Açıyı okurken üç şekilde okuyoruz. A O B açısı, B O A açısı ve O açısı. Peki açı nasıl gösterilir? Açıyı gösterdiğimiz zaman A O B açısı yazmak yerine biz önce A O B yazıp üzerine bir açı şapkası koyarsak bu A O B açısı anlamına gelmektedir. Veya B O A açısı demek yerine B O A yazdıktan sonra üzerine bir şapka koymuşsak B O A açısı anlamına gelir. Yalnız O yazdıktan sonra üzerine bir şapka koymuşsak bu da O açısı anlamına gelir. Açıyı üç şekilde okuyabiliriz, açıyı üç şekilde gösterebiliriz. Bu üç gösterimin dışında görecekleriniz mutlaka yanlıştır gençler. Başlangıç noktası tek başına konuşulabilir, O noktası. Ama şunu sorabilirsiniz, öğretmenim ben bu açıyı A açısı olarak okuyup sadece A açısı olarak gösterebilir miyim? Maalesef bu yanlış gösterim. Açıyı gösterirken A'dan başlayıp başlangıçtan geçerek B'ye, B'den başlayıp başlangıçtan geçerek A'ya veya sadece başlangıç noktası olan O'yu gösterebiliriz. Bu yanlış bir gösterim.
Evet. Şimdi sevgili öğrencilerim, açıyı tanıdık. Açı nedir dedik, anlattık. Peki açının ölçüsünden bahsedeceğim size. Açının ölçüsünü şöyle anlatalım. Örneğin her açının mutlaka bir ölçüsü vardır. Bir açı çiziyorum buraya. K, L, M açısı. Bir ölçüsü olsun. Kaç derece diyelim? Örneğin buradaki açımız yüz yedi derece. Biz açının ölçüsünü şöyle gösteriyoruz. Diyoruz ki K L M açısının K L M açısının ölçüsü yüz yedi derecedir. K L M açısının ölçüsü yüz yedi derecedir. Bunu matematikte bu kadar uzatmaya gerek yok. Bizim kullandığımız semboller var. Şöyle gösterebilirsiniz. Bir parantez içine K L M yazarız. Açısını anlatmak yerine şuraya bir şapka koyduğumuz zaman zaten açısı anlamına geliyor. Ölçüyü anlatmak için biz genelde matematikçiler M kullanıyoruz. S de kullanılabilir, M de kullanılabilir. Eşittir yüz yedi derece. Bakın, şu yazdığım sembollerle buradaki cümle aynı anlama geliyor. Tekrardan söylüyorum. Burada yazdığımızla buradaki sembol aynı. K L M açısının ölçüsü yüz yedi derece. Peki bunu başka türlü yazabilir miyim? Açıyı M'den getirebilirim. M, L, K açısının ölçüsü yüz yedi derece. Başka türlü yazabilir miyim? Sadece başlangıç noktası olan L noktasını kullanabilirim. L açısının ölçüsü yüz yedi derece. Ne yaptık? Bir açının ölçüsünün nasıl gösterileceğini öğrenmiş olduk. Eğer buraya kadar anladıysanız ve sorunuz yoksa bu kısmı geçiyorum. Yavaş yavaş çeşitlendireceğim. Notunuzu aldınız diye düşünüyorum. Açıyı tanımladık, açının ne olduğunu anladık, açının nasıl gösterildiğini anladık. Açıdaki ölçüyü de gördük. Şimdi yavaş yavaş komşu açılar, tümler açılar, bütünler açılar, ters açılar diye çeşitlendireceğim. Zaten ara ara duymuşsunuzdur. Şimdi açıyı tanımladık. Açı çeşitlerinden bilmemiz gereken komşu açılar. İki açının komşu olup olmadığını nasıl anlarız? Belki de açılar konusunun en kafa karıştırıcı noktası. Birkaç tane e, özel noktaları var, onlara değineceğim. İki açının komşu olduğunu anlamak istiyorsanız gençler, sevgili öğrencilerim, üç şeye dikkat etmelisiniz. Bir, mutlaka başlangıç noktaları aynı olmalı. Başlangıç noktaları aynı olmalı. İki, birer tane ışınları ortak olmalı. Bu çok önemli. Birer tane ışınları ortak olmalı. Üç, belki de en çok kafa karıştıran nokta, iç bölgeleri farklı olmalı.
İç bölgeleri farklı olmalı diyoruz. Bu üç koşulu sağlayan tüm açı çeşitlerine biz komşu açılar diyeceğiz. Birazdan bunu örneklendireceğim. Birkaç tane açı vereceğim. Hangileri komşudur, hangileri değildir diye konuşacağız. Bir örnekleyelim. Basitten başlayalım. Buraya açılar çiziyorum. A, O, B açısı. Bir ışın da buradan çizdim. B, O, C açısı. Şu an iki tane açıdan bahsedeceğim. Biri şu. Siyaha boyayayım iç bölgesini. A O B açısı. Diğeri de hemen altında olan kırmızıya boyayacağım. B O C açısı. Acaba bu açılar komşu mudur değil midir bunu konuşacağız. Siyah olan A O B açısıyla kırmızı olan B O C açısı komşu mu? Üç tane durum var dedik. Bir, başlangıç noktaları aynı olmalı. Bakalım A O B açısı başlangıç noktası O. Peki kırmızı olan açımız B O C. Başlangıç noktası orada da O. Birinci madde tamam. İkinci maddemiz birer tane ışınları ortak olmalı. Bakıyoruz A O B açısında O B ışını var. B O C açısında yine O B ışını var. Birer tane ışınımız ortak. Tamamdır. Peki üçüncü bölgemiz iç bölgeleri farklı olmalı. Bakın siyah olan açının iç bölgesi şurada. İçini tarayarak göstereyim. İç bölgesi burada. Kırmızı olan açımızın iç bölgesi şurada. İç bölgeleri de farklı olduğuna göre üç durumda uygundur. O zaman biz bu iki açıya komşu açılar diyebiliriz. Şöyle yazıyorum. A O B açısı ile B O C açısı komşu açılardır. İki açının komşu açı olduğunu anlamak için mutlaka üç şartı da sağlaması gerekiyor. Nedir o şartlar? bir. Başlangıç noktaları aynı olmalı. iki. Birer tane ışınları ortak olmalı. üç. İç bölgeleri farklı olmalı. Bir iki örnek daha gösterelim mi? Buna uyan ve uymayan örnekler. Yavaş yavaş açıyorum. Notunuzu aldıysanız şurayı silebilirim. Hatta önce şunu sileyim siz notunuzu alana kadar. Bu örneği sildim. Şu üç madde mutlaka her öğrencinin bilmesi gereken maddelerdir. Komşu açıları anlamak için. Siliyorum. İki tane, üç tane komşu açıya örnek olacak veya olmayacak örnekler vereceğim. Evet. Mesela şuradan çizdim. T, P, R, F, S. Noktalarımızı yazdım. İki tane açıdan bahsediyorum. Birinci açımız şöyle siyaha boyayacağım. T, P, F açısı. İkinci açımız kırmızıya boyayacağım. F, R, S açısı. Acaba bunlar komşu açılar mıdır değil midir? Üç tane şartımıza bakarak anlayacağız. Belki de birincisine gidecek. Neydi üç şartımız? Bir, başlangıç noktaları ortak olmalı. İki, birer ışınları aynı olmalı. Üç, iç bölgeleri farklı olmalı. Herhangi birinden başlayalım. Örneğin başlangıç noktaları.
T P F açısının başlangıç noktası P noktası. Peki F R S'nin başlangıç noktası R noktası. Aynı mı? Değil. Zaten sadece başlangıç noktasından kaybettiler. O zaman bunlara komşu değildir diyoruz. Komşu olmamasının sebeplerinden biri başlangıç noktaları aynı değil. Biri P'de başlıyor, biri R'de başlıyor. O zaman komşu değiller. Başka bir örnek. Şuraya M, I, R, A, Ç noktalarını yazdım. Evet, bu açılardan bakalım ne çıkaracağız. Birinci açımız şu olsun. İkinci açımız da şu olsun. Siyah ve kırmızı boyadım. Acaba siyah boyadığım M I R açısı ile kırmızı boyadığım Ç I A açısı komşu açılar mıdır? Yine üç durumu konuşacağız. Birinci durumumuz başlangıç noktaları aynı mı? M I R açısının başlangıç noktası I noktası. Peki diğer açımız Ç I A başlangıç noktası onun da I noktası. O zaman birinci durum uygundur. Başlangıçlar aynı. Peki ikinci durumumuz uygun mu? İkinci durum neydi? Az önce not almıştık. Birer tane ışınları ortak olmalı demiştik. M I R açısının iki tane kolu var. Birinci kol I M, ikinci kol I R. Kollarını yazıyorum. Şu açının kolları I M ışınıyla I R ışını. Peki buradaki açının kolları bir kolu I A, diğer kolu İ'den Ç'ye gidiyor, İ Ç. E hani ortak kol yok, ortak ışın yok. İki tane ışın I M ve I R, iki tane ışın I A ve İ Ç. Ortak ışın olmadığına göre başlangıç noktaları aynı olsa bile biz bunlara komşu açılar diyemiyoruz sevgili öğrencilerim. Bakın iki tane komşu açı olmayan sınavlarda, testlerde kafanızı karıştıran örnekler getirdim. Birinde başlangıç noktaları aynı olmadığı için komşu değil dedik. Diğerinde başlangıç noktaları aynı olduğu halde ışınları ortak olmadığı için komşu değil dedik. Bir örnek daha getiriyorum. Evet. Bu sefer şöyle olsun. E, S, R ve A. Dört tane köşe noktamızı belirledik. Açılarımızdan biri açının bütünü olan, açının bütünü olan E, S, A açısı olsun. Diğer açımız bunun içindeki herhangi bir kısmını alayım. Şu kısmı alıyorum. R, S, A açısı olsun. Acaba bu iki açı komşu mu değil mi? Biraz dikkat isteyen bir nokta. Kafamız karışabilir. Üç tane durum var demiştik. Birinci durum. Başlangıç noktaları ortak mı? Bence ortak.
İki açının da başlangıç noktası S noktası. Başlangıçlar tamam. İkinci durum, ortak ışınları var mı? Tabii ki var. Gördüğünüz gibi S A ışını hem büyük açının hem de küçük açının ortak ışını. Burada da problem yok. Ama üçüncü durum, acaba iç bölgeleri farklı mı değil mi ona bakıyorduk. Şimdi dikkat edin, bir tanesinin içini kırmızıya boyadım. R S A açısının içini kırmızıya boyadım. Diğer açının iç bölgesini siyaha boyadım. Bakarsanız iyi göreceksiniz. Şu elimin olduğu kısma iyi bakın. Bu kısım iki açının da iç bölgesi. Yani iç bölgeler karıştı. Eğer iki açının iç bölgesi karışıyorsa biz bunlara komşu açı değil demek zorundayız. Üçüncü madde uymadığı için bir iki olduğu halde üç uymadığı için biz bunlara komşu değil diyeceğiz. Sanırım komşu olayını da anlamış olduk. Olumlu bir örnek, olumsuz iki örnek verdim. Komşu açıyı geçiyorum sevgili öğrencilerim. Şimdi sıradaki kazanımımız tümler açılar. Tümler açı, bütünler açı ve ters açı. Üç tane anlatacağım kazanım var. Evet. Tümler açılar. Nedir tümler açılar? Tümler açılar, ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açı diyoruz. Not olarak yazıyorum. Ölçüleri toplamı ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açılar denir. Hemen örnekleyelim mi? Örnekleyelim. Ben size açı vereyim, siz bana tümlerini söyleyin. Şöyle yapalım. Mesela bir açı düşünün. Ölçüsü otuz derece olan bir açının tümleri kaç derecedir? Ne yapmamız lazım sevgili öğrencilerim? Toplamı madem doksan olacak, ölçüleri toplamı doksan olacak. Bir köşede doksandan otuzu çıkarıyoruz. doksandan otuz çıkarsa tümleri altmış derece olur. Peki tümlerini verirsem başka bir örnek. Mesela bir açı düşünün. Tümleri yetmiş iki derece olan bir açı. Acaba bu açının ölçüsü kaç derece? Bu sefer yetmiş ikiyi doksandan çıkarıyorum. doksandan yetmiş ikiyi çıkarırsam demek ki açının ölçüsü on sekiz derece. Açıyı verip tümlerini bulabiliriz. Tümleri verildiği zaman açıyı da bulabiliriz gençler. Bir daha söylüyorum. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açılar denir. Devam ediyoruz. Bütünler açılar.
Az önceki tümler, bu da bütünler. Tümler açı neydi? Ölçüleri toplamı doksan derece olan açılar. Bütünler açı, ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açılar. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açılar denir. Tekrar söylüyorum. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açılar denir. Hemen basitten bir örnekleyelim. Zamanımız kalırsa bugün, kalmazsa başka bir derste beceri temelli soruları mutlaka çözeceğiz. Açı ve bütünleri diyelim. Yapacağım şey şu. Bana bir açı verecek. Örneğin altmış beş derece. Acaba ölçüsü altmış beş derece olan açının bütünlerini bulabilir miyiz? Yapmamız gereken, toplamları madem yüz seksen oluyor, o zaman yüz seksenden altmış beşi çıkarıyorum. yüz seksenden altmış beş çıkarırsam yüz on beş derece. Niye yüz sekseni kullandım? Çünkü bütünler demiş. Peki ben bütünler versem, mesela başka bir açı düşünelim. Bütünleri yüz kırk dört derece olan açının kendisini bulabilir miyiz? Madem bütünleri yüz kırk dört, o zaman yüz seksenden yüz kırk dört çıkarıyorum. Açının kendisi otuz altı derece. Açıyı verip bütünleri isteyebilirler, bütünleri verip açıyı isteyebilirler. Evet, devam ediyoruz. Ne yaptık? Komşu açıyı tanımladık, tümler açıyı tanımladık, bütünler açıyı tanımladık. Şimdi bir örneğimiz şöyle olsun. Tümler ve bütünlerle ilgili. Tümleri yetmiş beş derece olan açının bütünleri kaç derecedir diye soruyorum. Kaç derecedir? Evet gençler. Bu soruda hem tümlerin hem bütünlerin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tümleri yetmiş beş derece olan açının bütünleri kaç derecedir? Ne yapıyoruz? Önce tümlerden başlıyoruz. Şuraya bir not olarak düşelim. Tüm, bütün. Bakın unutabilirsiniz. Harf sayısından çıkaralım. Tüm üç harfli, bütün beş harfli. O zaman harf sayısı az olan doksan derece, harf sayısı çok olan yüz seksen derece diye bir köşeye not alıyorum. Kafası karışanlar için mutlaka aklımızda olsun. Tümler deyince doksan, bütünler deyince yüz seksen. Sorumuz şu: tümleri yetmiş beş ise bütünleri kaçtır? Önce doksandan yetmiş beş çıkarıyorum. Açının kendisini buluyorum. Açımız on beş derece. Açıyı sormuyor. Sakın işaretleme.
Bütünleri soruyor bana. O zaman ne yapmam lazım? on beş derecelik açının bütünlerini bulmaya çalışıyorum. Bütünler bulmak istediğim zaman yüz sekseni hatırlayacağım. Açının ölçüsü on beş derece. yüz seksenden on beş çıkarırsam o zaman bütünlerimiz de on, yüz altmış beş derece olur gençler. Tekrar söylüyorum. Tümler doksan derece, bütünler yüz seksen derece. Harf sayısı az olan doksan, harf sayısı çok olan yüz seksen diye not alabilirsiniz. Başka bir soru çözelim. Örnek sayısı arttıkça konuyu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bizim ilkokuldan dörtten beşten kalma kat problemlerimiz var. Aynı şey burada geçerli. Şöyle diyelim. Biri diğerinin dört katı olan tümler iki açıdan küçük olanın ölçüsü kaç derecedir? Evet. Burada hem kat problemi lazım hem açı bilgisi lazım. Biri diğerinin dört katı olan tümler iki açıdan küçüğün ölçüsü kaç derece? Şimdi bir, tümler demiş. Tümler demişse ne anlamalıyım? Toplamı doksan derece. O zaman toplamı doksan dereceyi not aldım. İki, biri diğerinin dört katı demiş gençler, sevgili öğrencilerim. Biri diğerinin dört katı. Yani küçük olan bir kat, büyük olan dört kat. O zaman şu sonuç çıkıyor. Bir kat artı dört kat demek ki beş katı verir bize. Eğer biz beş katı doksan derece olarak kabul ediyorsak doksanı beşe bölerek bir katın ne olduğunu bulabiliriz. doksanı beşe bölüyorum. on sekiz derece. Bu bir kat. Yani küçük açının ölçüsünü bulduk. Bizden küçük açıyı mı istiyor? Büyük açıyı mı istiyor? Bizden istenen küçük açı. O zaman ölçümüz on sekiz derece diye not aldım. Büyük açı istese ne yapacaktım? İki şey yapabilirdim. on sekizi dört ile çarpıp büyüğü bulabilirdim. Veya toplamları doksan olduğu için doksandan on sekizi çıkarabilirdim. Devam ediyoruz. Şimdi komşu açıyı verdim, tümler açıyı verdim. Komşuyu verdim, bütünleri verdim. Peki komşu tümler, komşu bütünler olabilir mi? Tabii ki olacak. Komşu tümler, bir de komşu bütünler. Şimdi komşu tümleri şöyle hafızaya alalım. Bir dik açı düşünün. doksan derece bir dik açı. Bunu bir ışınla iki parçaya ayırıyorum. Eşit olmasına gerek yok. Şurada iki tane komşu açı var. İsimlendirelim. A, O, B, C.
Biri alt taraftaki siyah olan açımız, hemen yanında komşusu olan kırmızı olan açımız. Bu iki açıya biz komşu tümler açılar diyeceğiz. Çünkü hem komşular hem de birbirini doksana tamamlıyorlar. Özelliğimiz şu: O A ışınıyla O B ışını dik olduğu için doksan derece, aynı zamanda ikisi komşu. O zaman A O C açısı ile B O C açılarına komşu tümler açılar diyeceğiz. Özelliği ne? Toplamları doksan derecedir. Hem komşu hem tümler olabilir. Peki komşu bütünler açılar? Geçen seneden kalan bir doğru açı düşünün. A başlangıcı O, A O B açısı. Bu bir doğru açı yüz seksen derece. Bir ışınla iki parça ayırdım. Bir tarafı siyah boyuyorum. Şurası A O C açısı. Bir tarafı kırmızı boyuyorum. Şimdi burada ne çıkacak? İki şey var. Bir, doğru açı olduğu için toplamları yüz seksen. İki, yan yana oldukları için bunlar komşu açılar. O zaman şunu diyelim: A, O, B noktaları doğrudaş. Yani yüz seksen oluşturdular. Soldaki A O C açısı ile sağdaki B O C açısı komşu ve bütünler açılar. Özelliği ne? Şu şekli gördüğünüz zaman aklınıza gelmesi lazım. Toplamları yüz seksen derece sevgili öğrencilerim. Komşu tümler toplamları doksan, komşu bütünler toplamları yüz seksen. Biz komşu bütünleri çok sık kullanacağız. Belki yedide, belki sekizde tekrar kullanacağız. Bize en çok lazım olan kazanımlarımızda. Hemen örnekleyelim bunları. Komşu bütünlerle ilgili bir tane soru soracağım, belki iki tane. Sonra da ters açıyı anlatacağım size. Evet, komşu bütünlerle ilgili ne sorabilirim? Doğrudaş üç nokta düşünelim. A, O, B noktaları. Şuradan böldüm. C noktası olsun. İki tane açı oluşturdum. Bize şunu vermiş. Burası bir kat. Burası üç kat. Birbirinin komşu bütünleri olan iki açı var. Bir taraf üç kat, bir taraf bir kat. Peki ne soruyor bana? Bana sorduğu şey B O C açısının ölçüsünü soruyor. Tekrar söylüyorum. Komşu bütünler iki açı var. Soldakinin bir kat olduğunu, sağdakinin üç kat olduğunu vermiş. Bizden de sağdaki olan B O C'yi istiyor. Hemen toparlayalım. Bu şekli gördük. Doğrusal olduğunu söyledi. Ne gelmeli aklımıza? yüz seksen. Peki bir kat var, üç kat var. Önce şunu yapalım. Bir katla üç katı toplarsam dört kat olur. Demek ki dört katın karşılığı yüz seksen olmalı sevgili öğrencilerim. O zaman bir sayının dört katı yüz sekseni veriyorsa yüz sekseni dörde böldüğümüz zaman küçük açıyı buluruz. yüz sekseni dörde böldüm. kırk beş derece bana küçük açıyı verdi. Şıklarda varsa sakın işaretleme. Sakın. Niye? Çünkü benden B O C'yi istemiş. Bakın B O C burası. B, O, C. Benden istenen şu açı. Yani x'i buldun ama benden x'in üç katını istiyor. O zaman madem x'i yani bir katı kırk beş buldum. kırk beşi üç ile çarparsam istenen açıyı da yüz otuz beş derece bulabilirim. Ve geldik son bölüme. Son bölüm ters açılar. Ters açı nedir sevgili öğrencilerim? Başlangıç noktaları aynı ve kolları zıt yönlü olan iki açıya ters açı denir. Başlangıç noktaları aynı ve kolları zıt yönlü olan iki açıya ters açı denir. Şurada örnekleyelim. Bakın iki tane kesişen doğru gösterdim. Burada dört tane açı görüyoruz. İki tanesini siyah yaptım, iki tanesini kırmızı yaptım. Üstteki F R K açısıyla alttaki A R U açısı zıt yönlü iki açı. Başlangıç noktaları R, siyah olan yukarıya bakıyor, diğer siyah aşağıya bakıyor. Zıt yönlü kollara sahip olduğu için bu açı bunun tersidir. F R K ile A R U açısı ters açılar. Aynı şekilde kırmızı olan iki açı birbirinin tersidir. Kırmızı açı kolları bu tarafa doğru, diğer kırmızı açı kolları bu tarafa doğru. Başlangıçları aynı olduğu için ve kolları zıt yönlü olduğu için F R A açısıyla K R U açısı zıt yönlü ters açılardır. Peki ters açı olmanın özelliği nedir? Şurada sevgili öğrencilerim, ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Ters açıların ölçüleri birbirine eşit. Yani şu açı yüz derece ise alttaki açı da yüz derecedir. Bu açı seksen derece ise soldaki açı da seksen derecedir. Biz bu özellik sayesinde bir sürü soruyu çözebiliriz. Bir tane örnek veriyorum sevgili öğrencilerim. Yavaş yavaş dersin sonuna geldik. Bir iki örnekle konuyu kapatacağım artık. Şöyle yapalım. Bir ters açı çifti vereyim. A, B, C, D ve E noktalarından oluşan iki tane doğru verdim. Şuradaki açımız, şuradaki açımız yüz yirmi dört derece. Buradaki açımız C artı otuz iki derece. Acaba C açısının ölçüsü kaçtır diye bize soruyor. Hemen ters açıyı hatırlıyorum. Şimdi bunlar iki tane başlangıcı aynı olan kolları zıt yönlü açı. Yani ters açı. E, az önce kazanımı öğrendik. Ters açıların ölçüleri eşittir. Yani buradaki açı yüz yirmi dört derece ise karşısında bulunan açının da tersi olan açının da yüz yirmi dört olması gerekiyor. O zaman C artı otuz iki eşittir yüz yirmi dört diyorum. Acaba hangi sayıyla otuz ikiyi toplarsam yüz yirmi dört olur? O zaman yapmam gereken C'yi bulmak istiyorsam yüz yirmi dörtten otuz ikiyi çıkardım.
doksan iki. C eşittir doksan iki. Ne yaptık gençler? Ters açının özelliğini kullandım. Ters açı, kolları zıt yönlü olan, başlangıçları ortak olan iki açıya ters açı denir. Bunlar ters açı olduğu için ölçüleri eşittir. O zaman C eşittir doksan iki. Bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum sevgili öğrencilerim. Bugün sadece size kazanımları verdim. Açının ne olduğunu öğrendik. Komşu açıları öğrendik. Tümler açı, bütünler açı, komşu tümler, komşu bütünler ve en son olarak da ters açıdan bahsettim. Kazanımlarımız oturdu. Şu an bunları bir tekrar etmemiz gerekecek. Bir sonraki buluşmamızda, önümüzdeki günlerde bu öğrendiğimiz kazanımlarla ilgili mutlaka soru çözeceğiz. Size bir derste sadece soru çözmeyi planlıyorum. Çünkü matematik, geometri soru çözdükçe pekiştirilen dersler. Sizin de yapmanız gereken, lütfen önce dersimizi iyi bir dinleyin, notlarınızı alın, daha sonra konu tekrarını yapın ve benimle soru çözmeyi bekleyin gençler. Önümüzdeki günlerde mutlaka beraberiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Radikal'i takip etmeyi unutmayın sevgili öğrencilerim.